Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere böyle yaz aylarına çok yakışan dondurma kıvamında bir yaş pasta tarifi vereceğim. Çilekli yaş pasta hazırladım bugün sizler için. Sizler de bu pastayı deneyip umarım memnun kalırsınız. İlk olarak kekimizi hazırlayalım. Keki için çırpma kabının içerisine 2 adet yumurtayı kıralım. Üzerine 1 su bardağı şeker, 1 paket vanilya şekeri ilave edip bu şekilde 2-3 dakika çırpalım. Böyle şekerin ve yumurtanın rengi krem rengini alsın. Sonra üzerine 1 su bardağı süt, 1 su bardağı sıvı yağ ilave edelim. Su bardağı ölçüm 240 milim. Bu arada onu da belirteyim. Sonra üzerine 2,5 yemek kaşığı kakao ilave edelim. Ben ilk etapta 2 yemek kaşığı kakao ilave ettim ama biraz rengi açık gelince üzerine yarım yemek kaşığı daha kakao kullandım. 2 su bardağı un ve 1 pakette kabartma tozu ilave edip pürüzsüz bir kıvam alana kadar çırpalım. Sonra 26 santimlik kelepçeli kalıbın tabanına fırın kağıdını serelim ve kenarlarını da böyle hafif yağlayalım ve fırın kağıdından böyle şeritler kesip kalıbın etrafını fırın kağıdı ile kaplayalım ve hazırlamış olduğumuz kek hamurunu kalıbın içerisine alalım ve kalıbı birkaç sefer yere vurup 175 derecede içerisi pişene kadar pişirelim. Soğuyan kekimizi kalıbından çıkartıp böyle üzerinin böyle kalın olan yerini, yani kabaran yerini keselim bıçakla, böyle biraz üzerini düzleyelim ve kenara alalım. Kekin kreması için 2 paket sıvı kremayı, yani 400 milim sıvı kremayı bir kabın içerisine alalım ve 1 dakika çırpalım. Sonra üzerine böyle ben zanapat kullandım. 4 çay kaşığı zanapat ilave edelim. Eğer elinizde bundan yoksa krema sertleştirici de kullanabilirsiniz. Krema biraz katılaşana kadar çırpalım ve sonra üzerine damak tadınıza göre pudra şekeri ilave edelim. Ben ilk etapta yarım çay bardağı pudra şekeri ilave ettim. Tadına baktım, tadı az geldi. Böyle fazla şekerli gelmedi. Sonra üzerine yarım çay bardağı kadar daha pudra şekeri ilave ettim ve tekrar katılaşana kadar çırptım. Ve üzerine 250 milim de böyle kaymak ilave edelim, mascarpone.
Ve tekrar pürüzsüz olup böyle katı bir kıvam olana kadar çırpalım. Bu kremayı çırptıktan sonra kenara alalım. Pastamızı böyle, yani kekimizi ıslatmamız gerekiyor sütle. Aslında ıslatmasanız da olur çünkü kek yumuşacık oluyor. Böyle hiç sert bir kıvamı olmuyor. Çünkü ben normal kek hazırladım. Böyle normal bir pandispanya değil, normal bir kek hazırladım. Kekin etrafına kelepçeli kalıbı oturtturup sonra ıslatmış olduğumuz sütlü kekin üzerine çırpmış olduğumuz kremayı eşit şekilde alıp düzleyelim. Ve yarım kilo çileği bazılarını, yani büyük olanlarını ortadan 3'e, böyle küçük olanlarını da ortadan 2'ye kesip istediğiniz şekilde üzerini süsleyelim. Ben böyle üzerini tamamen çilekle kapladım. Sonra pastamızı buzdolabına kaldıralım. Üzerinin jeli için 200 milim su bardağıyla bir su bardağı suyu küçük tencerenin içerisine alalım. Üzerine bir tatlı kaşığı nişasta ilave edelim ve çırpalım. Sonra üzerine 1,5-2 yemek kaşığı kadar şeker ilave edelim. İsteğe bağlı olmak üzere de içerisine biraz gıda boyası ilave edelim. Ben kırmızı gıda boyası kullandım. Kaynayan jeli kenara alıp ılıtalım. Ilıdıktan sonra da, yani böyle soğuğa yakın bir ılıklıkta olsun. Kesinlikle sıcak olmasın, yoksa kremayı mahveder. Jeli pastanın üzerine döktükten sonra buzdolabında bir gece dinlendirelim. Ve ertesi günü kalıptan çıkartıp üzerine bir yemek kaşığı ekmeğe sürülebilir çikolatayı eritip üzerine gezdirelim. Ve kenara ayırmış olduğumuz kekin kırıntılarından da üzerine serpelim. Tabii bu süslemesi tamamen size kalmış. Sonra keki dilimleyerek servis edebilirsiniz. Pastam servise hazır. Deneyecek olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Bugünlük benden bu kadar. Videomu beğendiyseniz lütfen beğeniye basmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.